Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar birinci dönem ikinci felsefe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Sorularımızın tamamı klasik sorulardan oluşmaktadır ve tamamı da aynı zamanda M E B'in müfredatına yüzde yüz uygun sorulardır diyebiliriz arkadaşlar. Bu soruları nereden bulabilirsiniz? Bu soruları kendi kitabımız olan Yazılı Deposu adlı kitabımızdan bulabilirsiniz. İşler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden yazılı beş indirim koduyla yüzde beş indirimde kazanarak temin edebilirsiniz. Daha fazla örnek çözmek istiyorsanız da yazılıdayım nokta net adresimize uğrayabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başladık. Hatalı akıl yürütme nedir? Örnek veriniz deniliyor. Biçimsel olarak doğrudur arkadaşlar. İçerik olan doğruluktan ise uzak akıl yürütmelerdir. Biçimsel olarak doğru, içerik olan, içerik olandan ise uzak akıl yürütmelerdir. Yani içerik olarak doğru olandan, doğruluktan uzak e, akıl yürütmelerdir. E, içerik olandan ise uzak akıl yürütmeler. Örneğimizi vereceğiz birazdan. Şimdi ne diyebiliriz arkadaşlar? Şöyle diyelim. Nadir olan değerlidir. Nadir olan değerlidir diye bir ifade öncül ortaya koymuş olalım. Tamam, sonra diyelim ki tek ayaklı fare nadir bulunur. Tek ayaklı fare nadir bulunur. Sonra bu iki cümleden yola çıkarak biz şunu desek. O halde tek ayaklı fare değerlidir desek ne olur? Hemen bir bakalım. O halde tek ayaklı fare değerlidir dediğimizde bu tamamen yanlış, hatalı bir akıl yürütme olacaktır. Çünkü biz nadir olan değerlidir diyoruz. Okey. Tek ayaklı fare nadir bulunur diyoruz ve bu ikisi arasında bir e, ortak nokta bulmaya çalışıyoruz. O halde tek ayaklı fare değerlidir ama tek ayaklı fare değerli değildir. O yüzden burada e, benzerlikten dolayı hatalı bir akıl yürütme yapıldığını söyleyebiliriz. Biçimsel olarak doğru gözüküyor ama içerik olan doğruluktan uzak olduğunu da anlayabiliyoruz. Tamamen hatalı bir akıl yürütmedir. iki ile devam ettik. Bu önerme hangi tür akıl yürütmeye örnek verilebilir? Bakalım hemen önermemize. Metin deniz kenarında bir şehirde yaşar ve yüzme bilir. Deniz kenarı bir şehirde yaşıyor ve yüzme biliyor. Bahar da deniz kenarında bir şehirde yaşamakta, aynı Metin gibi. O halde Bahar da yüzmeyi bilir. Bakın ne yaptık? Bir benzerlik kurduk. Metin deniz kenarında yaşıyor ve aynı zamanda yüzme biliyordu. Bahar da deniz kenarında yaşıyorsa ikisinin arasındaki benzerlik nedir? Deniz kenarı bir şehirde yaşamaları. O zaman biz şu akıl yürütmeye yapabiliyoruz. O halde Bahar da yüzme biliyor. Metin biliyorsa Bahar da bilir. Şimdi bu de, bu e, akıl yürütmemizin temeli nedir? Benzerliğe dayanmaktadır. Benzerliğe dayanmakta.
Dayanmakta ve benzerliğe dayanan akıl yürütmemizin adı da nedir? Analojidir. Buraya analoji diyelim arkadaşlar. Analoji şeklinde bunu da söylemiş olalım. Ve geçelim üçüncü sorumuza. Aristoteles'in dil düşüncenin elbisesidir düşüncesini açıklayınız deniliyor. Ne demiş? Dil düşüncenin elbisesidir. Yani insanlar düşüncesini neyle aktarabilir? Dille aktarabilir. Mesela insan da kendisini ortamlara nasıl tanıtıyor arkadaşlar? Elbisesiyle tanıtmaktadır aslında. İlk girdiğinde gözüne çarpan nedir? Dış görünüşüdür tabii ki de. Orada da elbise rol oynamakta. Burada da düşüncemizi aktarırken karşıdaki insanlara dili kullandığımızdan bahsetmekteyiz. Yani düşünce olarak bu şekilde açıklayabiliriz. Daha güzel bir şekilde yazacak olursak, dil yoluyla insan düşüncelerini dışarı yansıtabilir. Dil yoluyla insan düşüncelerini karşı tarafa yansıta, yansıtabilir diyelim. Bu yüzden dil ve düşünce arasında birebir ilişki vardır. Bir dil ne kadar zenginse felsefesi de o kadar zengindir. Böylece dil ile düşünce arasında arasında bir bağlantı vardır. Ve ayrıyeten şunu da diyelim. Bir dil ne kadar zenginse felsefe de o kadar, felsefesi de o kadar zengindir. Bir dil ne kadar zenginse felsefesi de o kadar zengindir. Bunu nasıl diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Mesela dil düşüncenin elbisesidir. Dilimiz zenginse düşüncemiz de zengin olacaktır ve düşünceyle kim ilgileniyor? Tabii ki de felsefenin tam olarak kendisi ilgileniyor arkadaşlar. Bu şekilde bu sorumuzu da açıklamış olalım ve dördüncü sorumuza geçelim. Felsefi görüş veya argümanı sorgulama analizi hangi soruların yanıtlanmasıyla mümkün olur? Felsefi görüş veya argümanın sorgulama analizi. Nasıl sorularla buna yanıt bulabiliriz? Diyelim ki bu görüş veya argüman hangi kavramlardan oluşmaktadır? Nokta nokta hangi kavramlardan oluşmaktadır? Kavramlardan oluşmaktadır dediğimizde bu felsefi görüşü veya argümanın sorgulama analizini yapabileceğimiz bir soru oluşturmuş oluyoruz. İşte başına da şu görüş, şu argüman gibi ifade edeceğiz. Sonra ayrıyeten bu görüş veya argüman hangi problemlerden oluşmaktadır diyerek bunu analiz edebiliriz. Hangi problemlerden Problemlerden oluşmaktadır dediğimizde gene aynı şekilde bir sorgulama analizi yapabileceğimiz bir sorudur. Bu çıkarımlar mantıksal ilkelere uygun biçimde tutarlı ve geçerli önermelerden mi oluşmaktadır? Tutarlı ve geçerli önermelerden mi oluşur diyelim. Tutarlı önermelerden mi oluşur? Önermelerden mi oluşmaktadır şeklinde söyleyebiliriz. Bu görüş argümanın karşı tezi nedir? Nokta nokta karşı tezi nedir? Gene analiz edebileceğimiz, sorgulama yapabileceğimiz bir soru örneği olacaktır. Bir tane daha söyleyelim. Birden çok görüş ve argüman kullanılmışsa bunların kendi içinde tutarlılığı var mıdır? Ee, kendi içinde tutarlılığı var mıdır deyince gene analiz yapabileceğimiz bir soru örneğidir diyebiliriz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından beşinci sorumuza devam edelim. Arkadaşlar bu abone ve like bizler için çok önemli. Biliyorsunuz ki sizlere içerikler üretiyoruz ve bu içeriklere destek aldığımızı görmek istiyoruz açıkçası. Bundan dolayı da sizlerden abone ve like istiyoruz. Aynı zamanda bu video daha çok kişiye ulaşsın ki e, hep birlikte büyümüş olalım arkadaşlar. Şimdi beşinci sorumuza başlayalım arka sayfamızdan. Aşağıdaki kavramları açıklayınız deniliyor. Töz, öz, oluş, idea ve diyalektik veriliyor. Töz ne demektir? Töz, cevher demektir kelime anlamı olarak bakacak olursak. Var olmak için kendinden başka bir şeye ihtiyacı olmayan cevher var olmak için olmak için başka bir şeye ihtiyacı olmayan. Yani töz e, kelime olarak, kavram olarak anlamı budur. Var olmak için başka bir şeye ihtiyacı yok. Kendiliğinden var olabiliyor yani. Öz ne demektir? Varlığın kendine özgü biçimidir. Onu kuran ve var olmasını sağlayan gerçekliktir. Varlığın kendine özgü biçimi. Varlığın kendine özgü olan biçimidir diyebiliriz. Sonra oluşa bakalım. Oluş, meydana gelme, değişim, akıştır. Sizlerin de anlayabileceği gibi. Meydana gelme, değişim ve akış kelimeleriyle oluşu da açıklayabiliriz. İdea nedir? İdea bir fikirdir. Zaten İngilizce kelime olarak, İngilizce olarak da söylenebilmektedir. İdea, idea işte ne demektir? Fikir demektir. Bilinç, düşünce türünde kavramsal varlıktır. Fikir, bilinç, düşünce yazalım. Fikir, Bilinç ve düşünce şeklinde türünde kavramsal bir varlıktır diyebiliriz. Diyalektik ne demektir? Karşıtlıkları kullanarak gerçekleştiren akıl yürütme biçimidir. Karşıtlıkları, karşıtlıkları kullanarak, kullanarak gerçekleşen akıl yürütme türü, akıl yürütme şeklidir diyebiliriz. Beşinci sorumuza tamamladık. Altıya geçtik. Burada ne deniliyor? Bilim ve felsefenin varlığı ele alışları açısından farklılıklarını yazınız deniliyor. Bilim ve felsefe olarak olaya bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi ne diyebiliriz? Bilimde öncelikle deney ve gözlem var bildiğiniz gibi. Felsefede ise böyle bir şey söz konusu değil. Yani deney yapayım, şunu yapayım, böyle bir şey yok. Felsefede daha çok e, düşünce ön plana çıkmaktadır. Bilimde ise deney ön plana çıkıyor. Yani daha güzel bir şekilde açıklayacak olursak, bilim varlığı zaten var olarak kabul eder. Felsefe ise varlığın olup olmadığını sorgular. Bilim zaten varlığı var olarak kabul eder. Felsefe varlığın varlığını sorgular. Yani felsefe bu bir varlıktır, bu bir işte kalemdir, bu var mıdır diye sorgulamaktadır. Bilim ise zaten bunu kalem olarak e, ele almaktadır. Bunu kalem olarak kabul etmektedir. Aralarındaki bir fark olarak bunu söyleyebiliriz. Sonra bilim varlığı somut, maddi olarak kabul eder. Felsefe için ise varlık ideadır. Hem madde hem idea, oluş, fenomen olabilir deniliyor. Hemen söyleyelim. Bilim varlığı somut, maddi kabul eder. Bilim varlığı somut, yani dört duyu organımızla algılayabileceğimiz şekilde somut, maddi kabul eder. Kabul eder. Felsefeye göre ise, felsefeye göre varlık ise ne tür olabilir? Madde, idea, madde, idea, hem madde hem idea, hem madde hem idea, oluş ve fenomen olabilir. Oluş, fenomen olabilir. Yani hem madde somut olabilir hem de soyut olabilir. Maddenin bir fikri olabilir arkadaşlar, düşüncesi olabilir. Hem de somut olarak bir madde de olmuş olabilir.
Bilim varlığı bölerek incelerken felsefe ise varlığı tümel olarak ele alır. Yani felsefede varlık bir tümdür ve o şekilde ele alınırken bilim bu varlığı bölmektedir. İşte bunu hani bilimin dallarından e, yola çıkacak olursak matematik, fizik, e, işte başka bir bilim dalı söyleyelim, kimya. Buna göre bilim varlığı incelemektedir. Ama felsefede böyle bir şey yok. Felsefe varlığı komple ele alıp o şekilde inceler. yediye geçelim. Lao Tse hangi akıma öncülük etmiştir? Bu görüşün varlığa dair yaklaşımı nedir? Lao Tse arkadaşlar Taoizm e, akımına öncülük etmiştir. Bu görüşün varlığa dair yaklaşımı ise varlığın bilgisine ulaşılamazdır. Taoizm olacaktır ve Taoizm'de varlığın bilgisine ulaşılamaz. Varlığın bilgisine ulaşılamaz. Yani varlığı bilmeyiz. Bu şekilde bir e, akıma öncülük ettiğini söyleyebiliriz. Bu akımın ismini ve varlığın bilgisine ulaşılamadığını söylediğini bilmemizde kesinlikle fayda vardır. Sıra geldi sekizinci ve son sorumuza. Herakleitos aynı nehre iki kez girilmez sözüyle hangi yaklaşıma öncülük etmiştir? Buradaki yaklaşımımız oluşçuluk yaklaşımıdır. Hemen bunları yazdıktan sonra açıklayalım. Oluş, oluşçuluk yaklaşımına öncülük etmiştir. Varlık sürekli bir akış ve değişim içerisindedir. Varlık sürekli bir akış, değişim içindedir. Herakleitos'a göre. Herakleitos'un e, bir ifadesi daha şöyledir arkadaşlar. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Yani değişim süreklidir. Her şey değişebilir ama değişimin kendisi asla değişemez. Yani mutlak değişim söz konusudur arkadaşlar. İşte bu oluşçuluk olarak ifade ediliyor. E, aynı nehire iki kez girilmez denilmesi de şudur. Nehirde bildiğiniz gibi nehir bir akarsudur. Su gelir, akar ve gider. Siz nehire girdiğinizde yıkanırsınız arkadaşlar. Evet, ama yıkandığınız su sizi yıkar ve devam eder. Yani gider, artık o su geri gelmez. Bu yüzden de siz aynı nehirde iki kez giremezsiniz. Aynı kez, aynı nehirde iki kez yıkanamazsınız. Çünkü yıkanmış olduğunuz su zaten gitmiştir, değişmiştir. Buradan da yola çıkarak işte değişimin mutlak olduğunu, yani çare değişim olduğunu ve değişmeyen tek şeyin değişimin kendisi olduğunu bize aktara geldiğini söyleyebiliriz. Bu da e, oluşçuluk yaklaşımı olarak ifade edilebilir Herakleitos'a göre. Bu da gene önemli bir sorudur. Herakleitos'un değişimle alakalı bahsettiğinden, değişimle alakalı sözlerinden e, bilmekte fayda var. Bu sözleri kesinlikle bilin. Bu şekilde sınava girin arkadaşlar.
Birbirinden güzel sorular çözdük. Bu sorular direkt karşınıza sınavda gelebilir. Ben e, yazılı örnek sorularını, M E B'nin hazırlamış olduğu örnek soruları da incelemiş biri olarak söylüyorum ki bu yazılı soruları tamamen sizin sınavlarınıza uygun sorulardır diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi işler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden temin edebilirsiniz. Yazılı deposu istiyorum diyerek bu şekilde söyleyebilirsiniz. Veya işte Google'dan yazılı deposu diye aratabilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla da yüzde beş indirimi kapın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.